Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bugün sizlere ikinci videoyu yapıyorum. Konular çok fazla. Bu çok fazla biriken konuları bugün iki parça halinde sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım inşallah. İlk olarak Irak'la başlıyorum. Irak'ta biliyorsunuz yeni Cumhurbaşkanı seçilmişti ve bu seçimin ardından ilk olarak Irak'ın yeni Cumhurbaşkanı Cemal Reşit Başbakanı tayin etmek için milletvekillerinden birine hükümeti kurma görevini verdi. Kime? Irak'ın yeni başbakan adayı Muhammed Şia Es-Sudani hükümeti kurmakla görevlendirildi. Bir ay süresi var. Bu bir ay süre sarfınca ilgili partilerle görüşme yapacak ve tüm gruplarla görüşme yapacak. Hani bir taraftan Kürtler, bir tarafta Araplar, diğer tarafta Türkler, Türkmenler, herkesle görüşme yapacak ve bakanlar, milletvekilleri bu noktada seçimler belirlenecek. Muhammed Şia Es-Sudani sevgili dostlar, bu İran tarafının desteklediği oluşumun bir başbakan adayıydı. Yeni Cumhurbaşkanı İran tarafının desteklediği milletvekilini başbakan olaraktan Irak'ta siyaset sahnesine çıkardı. Buna İran en güçlü gruplarından Sadr Hareketi karşı çıkıyordu. Sadr Hareketi, onlar da Şii sevgili dostlar. Sadr Hareketi Irak milliyetçisi ve İran Şiilerini Irak'ta etkili olmasını istemiyor. Bu noktada İran yeni başbakan adayı İran tarafından desteklenen adaylardan. Irak'ta sular herhalde ilerleyen günlerde yine yeniden kaynamaya başlayabilir. O olur, bu olur, şu olur. Bizler İran kuzeyinde, Türk diyarında bulunmaya devam edeceğiz. Irak'ta bulunmaya devam edeceğiz. Elimiz Türk diyarında. Türkiye Irak'ta bulunmaya devam edecek. Bu noktada neler olacak, neler bitecek? Bilal Feyza sizin için takibe devam. Geçiyorum uzun bacaklar diyarına. İngiltere. Sinsi bacak İngilizlerin diyarında acayip işler oluyor. Neler oluyor? Marketlere dalan aktivistler sözde ineklerin haklarını korumak için sütleri yerlere döküyorlar. Arkada videoda alınan fotoğrafları görüyorsunuz. Hoppa. Bir dakika. Hani İngiltere'de herkes süte ulaşabiliyor mu? Yok. İngiltere'de de bir durum yok yani. Tamam, İngiltere zengin, refah seviyesi yüksek, o şu bu ama İngiltere'de de süte ulaşamayan birçok aile var, çocuk var. Ve bu sözde aktivistler inekleri korumak için sütleri yerlere döküyorlar. İnekleri sağmayın. E ne yapmayın başka? İnekleri bırakın, süt içmeyin. Ne için ya? Yapay sütler için. Hongo hongo. Hemen kafada şöyle yıldırımlar şın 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 çakıyor. Bu yapay denen kelime işin içine geldi mi aklıma tek bir kişi geliyor. Kim? Tahmin edin. Hı? Küreselcilerin Bill'i. Bill Gates. Hani olay buram buram Bill Gates kokuyor. Bill'in desteklediği küreselci aktivistler sözde inek haklarını koruyacaklar, sözde etleri koruyacaklar, sözde bilmem neyi koruyacaklar diye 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 dünyanın çivisini çıkarıyorlar. Hani bunlar gelecek Türkiye'de marketlere de alacaklar ve sütleri açıp yere dökecekler. Ulan var ya, bir kamyon dayak yerler. O zaman akılları başlarına gelir. Olaylar, dertler belli. Dünyada yapay süt için. Bizim ürettiklerimizi için, bizim dediğimizi yapın, bizim istediğimizi giyin, bizim dediklerimizi düşünün, başka bir şey yapmayın. Küreselcilerin planları tıkır tıkır işliyor. O planları elbet ama elbet bozuyoruz, bozmaya devam edeceğiz Türkiye.
Bizim Cangırılı Boris başbakan olsaydı İngiltere'de onların kafasına ineğin şişelerini, sütlerini savururdu böyle. Süt şişeleri onların kafasına savurup savurup dururdu. <laughs> Ulan devolun çıkır marketten diye atardı böyle. Hepsini hop hop sektirirdi. Neredesin Boris? Yetiş. Tacikistan Başkanı'ndan Rus Başkan Putin'e Sovyet Rusyası tepkisi. O. Bir dakika. Ne oluyor? Geçtiğimiz günlerde Kazakistan'da yapılan iki günlük zirvede biliyorsunuz birçok Orta Asya ülkesi, Türk diyarı o toplantıda bulunmuştu. Kafkasya bulunmuştu. Bizler de oradaydık. Arap diyarından da dost ülkeler gelmişti. Katar gibi, Pakistan gibi. Şimdi sevgili dostlar, bu zirvede, bu toplantıda dikkat çeken bir konuşma yaşandı. Tacikistan Başkanı Putin'in yüzüne bakaraktan aynen şunu söyledi. Sayın Başkan Vladimirovich, ne istedin de yapmadık. Her şeyi yaptık. Tacikistan'da Rus okullarını destekledik. Kapatmadık. Senin istediğin yolda yürüdük. İlişkilerimiz çok yüksek seviyede, stratejik ortak seviyesindeyiz. Daha ne yapalım? Ama sen kalkıyorsun bize Sovyet zamanındaki ülkeler gibi davranıyorsun. Lütfen artık bize böyle davranma. Tacikistan'a Sovyet zamanından kalan ülkeler gibi davranma dedi Tacik Başkan Putin'e. Güzel. Şimdi bu güzel bir çıkış. Tamam, yerinde. Tacikistan bu noktada güzel çıkışı yaptı ama o bir taraftan da bu çıkış nereden geldi, nasıl geldi, niye geldi? Akıllara deli sorular geliyor. Hani Tacikistan, İran, Amerika o taraflarda da hamleleri var. Tabi diğer taraftan Çin de var. E, Rusya, Rusya'ya karşı bu konuşma yapılıyorsa Rusya Ukrayna'da gitgide zayıflayan bir imaj görüntü çiziyor. Öyle mi? E, öyle. Tacik Başkan da Putin'i uyardı. Biz artık eski Tacikistan değiliz. Haydi bakalım. O olur bu olur ama Tacikistan Pers etkisinden, İran etkisinden kurtulup Türkiye ile beraber, Türk devletleriyle beraber ilişkilerini daha da arttıracak yollara girmeli. Kırgızistan'ın yaptığı bu saldırıları, tacizlerden bir an önce vazgeçmeli. Bizimle beraber, Türklerle beraber yol alırsa daha da yukarılara çıkar ama Perslerle, İran kafasıyla, Amerikan kafasıyla, Çin kafasıyla daha çok işler yaparsa, Rus kafasıyla daha çok iş yaparsa kaybeder. Onun için gel yanımıza ey Tacikistan. Rusya dedim, Ukrayna dedim, yaşanan savaşlar, gerilimler dedim ve bu noktada İsrail'den bir hamle geldi. İsrail, Azerbaycan, Rusya ne oluyor? İsrail, Azerbaycan'da bir merkez, bir kamp kurmaya hazırlanıyor. Ne kampı? Rusya'dan göç edecek Yahudiler ilk olarak Azerbaycan'daki bu kampta toplanacaklar ve oradan sonra uçaklara konulup İsrail'e taşınacak. Oo. İsrail, Rusya'daki tüm Yahudi vatandaşlarını, tüm Yahudileri çıkarmaya hazırlanıyor. En büyük kamp Azerbaycan'da kurulacak. Rusya'da yaklaşık altı yüz yedi yüz bin Yahudi bulunduğu iddia ediliyor sevgili dostlar. Şimdi bu İsrail'in bu hamleyi yapacak olması kafalarda deli soruları getiriyor. Ne mi? Nükleer. Rusya nükleer füze atacak Ukrayna'ya. Ukrayna buna karşılık olarak da NATO buna karşılık olaraktan Amerika, İngiltere falan. Hop, onlar da Rusya'ya nükleer füze atacak. Böyle bir cereyan veya buna yakın bir hamle girişimleri başlayabilir mi? Ya da Ukrayna Rusya'ya balistik füzeler, farklı farklı saldırılar, girişimler yapacak olma ihtimali var mı?
İsrail Rusya'yı boşaltıyor. Tüm vatandaşlarını geri çekiyor. Vatandaş olmasalar dahi tüm Yahudileri geri İsrail'e çekiyor. Benzer bir durumda da Türk devletleri ve Çin, Mısır birçok ülke Ukrayna'daki vatandaşlarının bir an önce Ukrayna'dan çıkması talimatında bulunmuştu. İngiltere benzer talimatta bulunmuştu. Amerika ve diğer ülkeler benzer talimatta bulunmuştu. Derhal Ukrayna'yı, Rusya'yı bulduğunuz ilk araç gereçte terk edin çağrıları gelmişti. İşler daha da büyüyecek mi? Allah dünyadaki tüm masumları ve mazlumları, aziz ve necip milletimizi bu şeytanların şerlerinden, şeytanın uşakların şerlerinden korusun. Türkiye'mizi her daim yüceltsin ve ileriye daha ileriye. Kahraman ordumuzu daim muzaffer eylesin. NATO Rusya birbirine nükleer atmaya mı hazırlanıyor dedim ve bu noktada NATO'dan nükleer füze tatbikatı geliyor sevgili dostlar. Oo. Evet, Amerika, İngiltere, Belçika ve on ikiye yakın ülke sevgili dostlar nükleer füze tatbikatı yapacak. Planlamalar tamamlanıyor. NATO'nun B elli iki bombardıman uçaklarının katılımıyla bu nükleer füze tatbikatı Belçika, İngiltere bu hava sahasında icra edilecek. Şimdi bunun da çok ilginç bir zamanlaması var. Rusya'nın yapacağı nükleer füze tatbikatına yakın zamanda ve yakın bölgelerde yapılacak NATO'nun yapacağı nükleer füze tatbikatı. Kritik. Üç devlet bir millet dediğimiz Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan. Amerika, Johnny'ler. Amerikan Başkanı Biden, küreselcilerin Biden'ı Pakistan için çok tehlikeli ve çok dikkat çekici ve çok saldırgan bir açıklamada bulundu. Ne dedi? Amerikan Başkanı Biden yaptığı açıklamada dünyanın en tehlikeli ülkelerden biri, en tehlikeli uluslardan biri Pakistan'dır dedi. Oh. Bir dakika, şimdi bu nereden çıktı durduk yere? Amerikan Başkanı Biden açıklamalarına şöyle devam etti. Pakistan nükleer füze bulunduruyor. Bu nükleer füze bulundurması hasebiyle Pakistan dünyadaki en tehlikeli ülkelerden biri diyerekten yeni bir şey ortaya attı. Demek ki Johnny'ler yeni radarına Pakistan'ı, dost kardeş Pakistan aldı. Ha, burada işler daha da büyüyeceğe benziyor. Şimdi Amerika bu söylemleri niye ortaya attı? Pakistan Türkiye ile ilişkileri daha da büyütüyor. Pakistan Türkiye arasında birçok alanda mühendislik çalışmaları var. Türkiye Pakistan'a savaş gemileri üretiyor. Türkiye Pakistan'a İHA'lar SİHA'lar veriyor. Türkiye Pakistan ortak jet milli muharebe uçağımız T F X'imizin üretiminde beraber yol alınacaktır. Azerbaycan da burada. Amerikan haklı, John haklı şunu diyor. Keşmir noktasında hani Hindistan Keşmir'i işgal etti ya, Pakistan'ın Keşmir bölgesini Türkiye Keşmir'e destek, Pakistan destek açısından Pakistan'a İHA'lar SİHA'lar veriyor. Mühendislikler veriyor. Savaş gemileri veriyor. Pakistan da Türkiye'ye nükleer mühendisliği aktarıyor, aktarmış olabilir mi? Ya da nükleer füzeler, Pakistan bir kısım nükleer füzeyi Türkiye'ye göndermiş olabilir mi? Amerikan aklı aklınca tedbir alıyor. Pakistan Türkiye'ye nükleer füze yapımı üretimi noktasında bilgileri, mühendislik bilgilerini aktarmaya başlamış olabilir ya da aktarmış olabilir. Durdurulmalılar. Evet.
Amerika bir taraftan Azerbaycan'ı, diğer taraftan Pakistan'ı, o bir taraftan tabii ki tabii en başta beri Türkiye'yi hedefe koymuş noktasında duruyor. Bu açıklamalar boş yapılan açıklamalar değil. Ayrıca Türkiye, anlatmıştım sizlere, kendi dost ve kardeş ülkelerini bir araya getiriyoruz. Türk Birliği, Türk devletlerini bir araya getiriyoruz. Ardından Türk İslam devletlerini Türkiye'nin önderliğinde hepsini bir beraber çalışma yürütüyoruz. Geçtiğimiz günlerde Kazakistan'da yapılan zirvede Pakistan'da bulunmuştu. Ha, Amerika, Biden, Pentagon. Şimdi Pakistan'da başbakan istifa etmişti İmran Han. Yerine yeni başbakan gelmişti Şeriflerden ve bu noktada Amerika diyordu ki aa tamamdır bizim adamlar geldi ama yok <laughs> gelmedi. Ne oldu? Pakistan Başbakanı Türkiye'ye geldi ve Sayın Erdoğan'la kuvvetli antlaşmalar, yeni el sıkışmalar yapıldıydı ve bu Türkiye-Pakistan dostluğu, kardeşliği teyit edildiydi. Hani Pakistan'da kim başbakan olursa olsun, kim başa gelirse gelsin Türkiye ile yaptığımız projeler, ilişkiler, bilinen, bilinmeyen ilişkiler devam edecek noktasında teyit edilmişti. Pentagon, Amerika, Beyaz Saray rahatsız olmuş. Durun, durun. Sizi daha, topunuzu daha çok rahatsız edeceğiz. Biz bizde olanı Pakistan'a, Pakistan kendisinde olanı bize, böylece bilgileri paylaşa paylaşa ileriye, daha ileriye. Diyorum ya, gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Siz kudurmaya devam et ey zalim Amerika, ey zalim Batı. İran'da sular durulmuyor. Özellikle Türk diyarı, Güney Azerbaycan, Tebriz'de Pers kafalıların zalimlikleri, zulümleri devam ediyor. Özellikle Türk bölgesinde dedim, Güney Azerbaycan'da, Tebriz'de dedim ve orada bin yedi yüzden fazla Türk tutuklanaraktan hapse atıldı. Ve bunu ortaya çıkaran Azerbaycan Türk'ü kardeşimiz avukat tutuklanıp o da hapse atıldı. Pers yönetimi tarafından, İran tarafından. İran bu hamleleri yaparaktan kendi içinde daha da bölünmeye ve daha da bizim yolumuzu açıyor mu? E öyle gözüküyor. Güney Azerbaycan'daki kardeşlerimiz onlar da İran'ın zaten ne olduğunu, ne bittiğini çok iyi biliyorlar. Hamlelerini, adımlarını yapıyorlar. Geçtiğimiz haftalarda Güney Azerbaycan, Güney Azerbaycan Milli Meclisi'nin oluşturulması için alt çalışmalar başlamıştı. Komisyonlar, komiteler ve liderler seçiliyordu. Toplantılar yakın zamanda daha da büyüyerekten ilerleyecek. İran bu hamlesiyle beraber İran Tebriz'de Güney Azerbaycan'daki kardeşlerimize yaptığı bu eziyetlerle beraber kendi içinde kendisini daha da bizden ayırıyor. Güzel Güney Azerbaycan kırk milyon. Bizler Güney Azerbaycan kırk milyonuz. Güney Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun. Azerbaycan, Türkiye, Türk dünyası sizinle. Türk İslam dünyası sizinle. Zaten Güney Azerbaycan'ın bayrağı belli. Artık devlet olmak için altyapı çalışmaları da başlamıştır canım. Güney Azerbaycan hazır. Geçiyorum Balkanlara. Arnavutluk, Türkiye-Arnavutluk ilişkileri en yüksek seviyede. Arnavutluk adeta bizim uç beyliğimiz. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama Türkiye'yi çok seviyor. Türkiye ile çok yakın ilişkileri var. Arnavutluk Başkanı Edi Rama Kosova Başkanı'nı toplantıda şok etti. Hop, bir el uzandı, <laughs> gözler kapandı ve Kosova Başkanı şok oldu. Kim bu? Kim? Ne oldu? Neler oluyor? Aynen şu. Almanya Berlin'de yapılan bir zirvede Arnavut Başkanı Edi Rama Kosova Başkanı'na arkadan yaklaştı, gitti ve eline hop gözlerini kapattı. Bil bakalım ben kimim dedi. <laughs> Tabii Kosova Başkanı lan duruyor duruyor bu kim ya falan böyle. Ondan sonra bir dönüyor. Aa, Edi Rama. Şok. Kosova Başkanı Albin Kurti'nin neredeyse kalbine inecekti. Şokları yaşadı. <laughs> Ne oluyor? Nereden çıktı bu hareket? Hani bir benzer olay da Türkiye, İngiltere. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan NATO toplantısı kapsamında o zamanın başbakanı bizim Çangırlı Boris'in yanından geçerken şöyle görüyor. Şöyle yan gözden bakıyor. Elini omuzuna atıyor Boris Johnson'ın ve Boris Johnson ne oluyor falan böyle arkaya dönüyor bakıyor. Aa, <laughs> Erdoğan apar topar ayağa kalkıyor, tokalaşıyor falan. Tabii Sayın Erdoğan'ın bakışlar aynen şöyle. Eller omuzda, göz yandan yandan. <laughs> Evet, o el Türk'ün eli. Bu eli unutma. İngiliz. Sinsi İngiliz. Arnavutluk Başkanı Kosova Başkanı'na aynen Türkiye Sayın Erdoğan'ın yaptığı hareketin bir benzerini yaptı. İyi takip ediyor bizi demek ki Edi Rama. Güzel. Türkiye Arnavutluk bir ve beraber devam. Arnavutluk dedim, Edi Rama dedim, Türkiye ne oluyor? Arnavutluk Başkanı Edi Rama Avrupa Konseyi'ni birbirine kattı. Ortalık karıştı. Oo, oo, nasıl? Edi Rama Avrupa Konseyi toplantısında Türkiye'yi övdü, Avrupa'yı gömdü. Ortalık Allah bullak oldu. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz anlar sevgili dostlar. Helal sana Edi Rama diyeceğiniz anlar. Ne mi oldu? Aynen şu özetlen. Yunan gazeteci Dimitris Kairidis anlatıyor. Edi Rama Avrupa Konseyi toplantısında kürsüye çıkıyor, konuşmaya başlıyor. Konuşmasında doğuya bakan yüzüyle, yani Türkiye'ye, Türk dünyasına bakan yüzüyle konuşuyor ama Batı'yı gömüyor. Türkiye'yi övdü, övdü. Türkiye şöyle, Türkiye böyle, Türkiye şudur, Türkiye budur. Ama Batı'ya gelince de bizi gömdü dedi Yunan <laughs> Dimitri ve bunu duyan bu Avrupa Konseyi toplantısındaki solcu örgütler, sağcı örgütler, onlar bunlar, Belçika'nın, Hollanda'nın, işte Almanya'nın, Danimarka'nın, o şu bu hepsi deliye döndüler ve toplantıyı böyle tık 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 teker teker terk ettiler. Ardından akşam yapılacak olan yemeğe de katılmadılar. <laughs> Niye? E çünkü Türkiye'yi öven, bizi gömen Edi Rama da bu yemeğe gelecek. Biz gelmiyoruz. Yok, küstük. Ölen topunuz küsün. Ayrıca Yunan Dimitris diyor ki Arnavutluk Başkanı Yunanistan'ı adeta topa tuttu. Yunanistan Arnavutluğa güvenemez. Arnavutluk arkadan, Türkiye önden. <laughs> Kuşatıldınız mı? Evet. Yunan diyor ki Türkler bizi kuşatıyor. Biliyorsunuz Arnavutluk'ta Paşa Limanı, deniz üssümüz bulunmakta. Kara üssü, hava üssü. Daha neler neler. Arnavutluk yakın zamandan bizden bayağı bir İHA SİHA aldı. Al canım al, helali hoş olsun. Onun parası alınmaz bile. Ya Libya? Libya'yı da orada karada, havada, denizde donatıyoruz. Daha oy oy oy. Sirtakiler şimdi zıngır zıngır kıvranmaya başlıyor. Yunan kaşınıyor. Diğer taraftan Daşnaklar kaşınıyor. Diğer taraftan onları kaşındırttıranlar. Persiydi, Cardın Fransa'sıydı. Johnny'ler diyarıydı. O suydu, bu suydu. Kim olursanız olun. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Mavi vatan, adalarımız, Batı Trakya, misak-ı millimiz. Elbet ama elbet Kavuşacağız Allah'ın izniyle. Kaşınanı da kaşıyacak, kaşınanı da iyileştirecek bolca uyuz ilacımız var. Huu, uyuz savarlarımız hazır. Uyuz tıpaları. <laughs> Aman aman aman. Canı çeken gel, gel. Daşnağına güvenen, sirtakisine güvenen, osuna busuna güvenen gelin bağalım. Kolay mı olacak, kolay olmayacak, zor olacak ama zoru başaracağız. Elbette Allah'ın izniyle. Bizler bir şehit olur, bin doğarız. Ama doğru bildiğimiz yolda asla asla dönmeyiz. Bizler ancak ve ancak Allah'a baş eğen aziz ve necip bir milletin has evlatlarıyız. Topunuza gününü göstereceğiz. Ne diyoruz? Madem Türksün, göster ürksün. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.